Arkadaşlar demiştik ki bir de orta seviye icra. Mesela bunun iskeletini çıkardınız, başlangıç seviyesinde çaldınız. Şimdi bir de orta seviye mesela şu kalıp uygulanabilir. Es var ya başta. Bu kalıbı uygulayabiliriz örnek verirsek. Bu kalıbı uygulayabiliriz arkadaşlar. Tabi birazcık süratlenince kalıp daha keyifli, tavır daha keyifli geliyor. Aynı şeyi şam bölümüne de uyguluyoruz arkadaşlar. Es. Bu tavrı uygulayabiliriz. Tabii ki bu en başta da belirttiğim gibi sadece bir örnek. Bunu siz arzunuza göre çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar.